Tık tık tım tım. Kardeşi düşüyor da tık tık tım tım yapıyor. Kardeşi
Hani cigara da vermiyorsunuz ya.
Sigaram da vallahi sonunu içtim az önce. Tütün vardı zaten, tütün içiyorum.
İyi o zaman. İyi o zaman ben de dandik takarım amına giderken çıkartmayın. <laughs> Vızırtı! Kardeş şurada küçük çocuk var. Şu çocuğa bir tane pense söyle ya.
Mehmet pense istiyor ustadaki.
O bir tane küçük, aha bak koşuyor bu tarafa. Vızırtı sen misin kardeş de?
Vızırtı pense istiyor deki.
Ee, Vızırtı usta pense istiyor de.
Vızırtı usta vızırtı.
Vızırtı usta değil oğlum, onun adı Vızırtı.
He.
Vızırtı usta ne?
Ustanın vızırtısı mı olur ha?
Ee, Vidanın sıkışacağı zamanı bulmuş ama.
F S M hayır mı lan senin?
Oo, el anahtarı da tutuyor adamın.
Şuna bir bak. Pi pi pi. Hold on. One minute.
Onun zedesi mi var üst tarafında usta?
Neresi abi? Zedesinden ziyade şeye bağlı ya.
Hmm.
Onun izi.
Başka da yok bundan değil mi?
Fazla sorun teşkil edecek bir şey değil yani.
Buna yarın öbür gün bir de kılıf diktiririz.
Ne?
Neye?
<laughs> Kılıf dikiliyor mu bunlara?
Ya yok abi sen ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Niye direksiyon taktırıyorsun bize bana burada? üç yüz lira ver, kılıf taktır. Çok iyiymiş.
O çok büyük la, kamyon direksiyonu gibi.
<laughs>
Selamünaleyküm. Adam yük taşıyor.
Ee.
Koridor underdek.
Abi sen sürebilir misin?
Sürür.
Şuraya göre döşeme kılıfı falan bir şey uyduramayız değil mi?
Nereye baba?
Kolluğa göre.
Ya. Onu döşemeci
Yaptıracaksın yine. Döşeme koltuğa bağlı ha.
koltuktan mı kalkıyor? E, koltuğa bağlıysa bir döşemeciye bir kılıf diktireceksin demek.
Değil mi?
Tabii canım.
Mehmet sisler de kaç liraya mal oluyor dedin?
iki yüz civarı abi onlar.
iki yüz civarı xenonlu. Beyaz mı oluyor, mavi mi oluyor?
Mavi iki yüz elli.
Mavi iki yüz elli, beyaz iki yüz he.
Yani.
Peki sisler benden olursa sadece xenon takarsak?
Sis zaten senden olacak ki.
He. Doğru, arkada bir, bir tanesi takılı, bir tanesi sökük arkada.
Sis var mı arabada? Evet, değil mi? Tesisatı var mı?
Tesisat da var herhalde.
Çalma ananı sikerim vallahi.
Nasıl, iyi oldu mu lan?
İyi iyi güzel. Bu sarısı uydu şunlara.
Hmm. Sırf şu vites kolundan zaten kaynaklanıyor hepsi.
Sus bacını sikerim.
Kardeş selamünaleyküm. Selamünaleyküm baba.
Selamünaleyküm baba. Ha bu fotoğraf çekiyordu değil mi? Videodayken ön kamerayı alma yok mu bunda?
Bilmiyorum, yoktur. Selamünaleyküm baba. Aleyküm selam baba. Kardeş.
Sen cara verme ne?
Bir tur gevşek bırak.
Ya
<laughs>
ben ne yapayım sana, sen bir gör be. Şuradan bir tut da.
Tutayım mı? Dur.
Gel tutayım lan.
Direksiyon abi, Allah muhafaza.
Aynen inşallah evleniriz.
Gel. İn abi.
Tamam elleme. Vızırtı! Bir tane kalın fişle az bir şey kablo getirsene.
Kalın fiş ne kadar olsun?
Şu. Bir tane kalın fiş, bir de şu kadar bir kablo. Bana bir tane de cara getir oradan lan. Bunlardan hayır yok amına koyayım.
Aynen öyle vallahi. Hasta sizde de.
Alem nereye koydum ben amına koyayım?
Aliye mı? Ha orada.
Bebeğim bu.
Al.
İyi. Çok. Niye?
Kayıttasın.
Niye çekiyoruz?
Fenomen ne diyecek bize amına koyayım?
YouTube'a yükleyeceğim.
Kolum ağrıyor ama.
Zaten o, o da. Ah. Beni de tutuyorsun biliyor musun?
Çakmak var.
Ondan da. Tutuyorsun dedin ya.
Ha.
Teker kesmiyor ki abi.
He la bozdular bir de ya.
Hala?
Alıyorum bazen de. Aynı bunun gibi ha.
Hiç yemiyor ki bu.
Tütün gibi. Aha.
Aa, takılıyor Mustafa pardon. Evet. on dakikaya geliyoruz.
Doğan L mi abi?
Yok.
S L.
Şahin S. Şöyle takalım ya. Nereye gidiyor lan bu? Bazılarının kendisinde şans olmuyor biliyor musun?
Aynen. Diğer şey gerek kalmadı ha.
Tuton,
Al yanımıza.
tutonun götünde.
O bak mı?
Rıfat'ı kaçırıyor.
Hı?
Rıfat'ı kaçırıyor.
Buradan önce bunu rota sokturacağım abi.
Aynen. O da yarın artık.
Öğrenirsin.
Şimdi direksiyon düzken düz duruyor. Az içe gittiğin zaman yamuluyor otomatik olarak.
Hmm. Bunu altına koymaya gerek yoktu değil mi?
Dandik şey direksiyonlar için.
Ver onu arkaya koy.
Kendi tutanı var ya bunun.
Şu ne?
O da göbeğin normaldeki biraz.
Kalsın bunlar.
Varsa
Allah'ın şöyle koy arkasına.
buna iş yapmaz yani bu. Bu civatalar yaramaz buna. Onlar
Bize bize yarar belki.
Ver.
Ah, dur şu somunları da koy.
Ramazan abi bakacak abi. Kel var ya kel. Aynen. Kabrio var ya bir tane M Sport L C'yi. M üç kabrio var ya, üstü açık. Kabrio diyorum çıldır ya bunlar. <laughs> Adamın adını kabrio koydum amına koyayım. Birininkini vızırtı. <laughs>
Sen nerede balın mantık?
Hı?
O şey diyorum Rıfat.
Rıfat iyi oldu mu lan?
İyi oldu abi.
Çok küçük de değil, çok büyük de değil değil mi Mehmet?
Aynen. Güzel.